Öbür taraftan bu son özellikle e, arama sondaj faaliyetleri, bu Abdülhamit Han gemisi ve e, bu geminin başlattığı e, sondaj faaliyetlerinde yine dikkat edilmesi gereken, unutulmaması gereken bir hususta bu sondaj gemimize nezaret eden deniz kuvvetlerinin e, gemileri ve bu gemilerin adları Kanlı Noel diye bilinen Kıbrıs'ta Aralık bin dokuz yüz altmış üçte gerçekleşen ve e, Tabip Binbaşı Nihat İlhan'ın üç tane katledilen yavrusunun adını taşıyor.
Evet.
O küçük şehitlerimizin adını taşıyor refakat eden gemiler. Buradan da bir başka noktaya uzanıyoruz ki büyük devletler aynı zamanda tarihi derinliği olan ve devlet geleneği köklü olan devletlerdir. Ve bunların en önemli özelliği de kayıt tutmalarıdır ve tabiri caizse bir insana benzetirsek devletleri hafızalarının canlı olmasıdır. Bu refakat eden gemilere Tabip Binbaşımız Nihat İlhan'ın şehit edilen yavruların adının verilmiş olması da Türk Devleti'nin hafızasının ne kadar canlı olduğunu ve e, Türk Devleti'nin bunu unutmadığını göstermesi bakımından da oldukça manidar. Sembolik olmanın çok ötesinde ve biraz evvel çizmeye çalıştığımız o büyük devlet olmanın getirdiği e, sorumlulukların somut olarak yansıması şeklinde değerlendirilebilir. Bence bu meseleyi de